Şimdi e, bu yaptırımlarla ilgili konu uluslararası basına düşmüş. Siz konuşurken bir kulağım sizde, hem onu dinledim. Hem de e, Mike Pompeo'nun yapmış olduğu açıklamalar var.
Yani bir
CAATSA'nın iki yüz otuz birinci kısmındaki yaptırımları Türkiye'ye uygulayacağız diye. Aslında <coughs> bugünkü yaptırımların uygulanması hususunda Pompeo'nun özel gayretleri bile olabilir. Çünkü Türkiye tarafından muhatap dahi alınmadığı için gitti Fener'in papazıyla görüştü. Ve azınlıklarla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nin rolüyle ilgili açıklamalar yaptı. Biz de o zaman şöyle söylüyoruz ona. Söyledik o zaman, bir kez daha söyleyelim. Fener'deki papazla görüş. Vakıf malları teslim edilmiş mi? Bir insan hakkı ihlali var mı?
Evet.
Türkiye'de cemaati bile olmayan kiliselere nasıl her türden restorasyonu bizim vergilerimizle dahil olmak üzere yapıldığını, Fatih Sultan Mehmet Han'ın on beş Ağustos günü teslim almış olduğu Pontus Devleti'nin kuruluş yıl dönümünde vampire sarımsak gösterircesine gittiler, orada ayin yaptılar ve bu ali devlet gocunmadı, izin verdi. Git ne ayini yapmak istiyorsan yap diye.
Sümele Manastırı.
Sümele Manastırı'nda.
Evet.
Sen o kadar azınlık haklarına merak duyan bir Dışişleri Bakanıysan Fener'in papazından sonra arabana bin, sadece dört saat. İskeçe'de bir de Ahmet Mete'yi görseydin.
Olmaz.
Eurozone üyesi.
Olmaz.
Eurozone üyesi, Schengen üyesi, Avrupa Birliği üyesi, Antik Grey'in takipçisi olduğunu iddia eden dünyadaki en faşizan devletin seçilmiş İskeçe müftüsünün evine en iyi Türk ölü Türktür diye kanla yazıp gidiyorlar. Gözünüz gördü mü acaba hiç bunları? Bunları geç. Pompeo diyor ki Decades long history of productive defense cooperation. Asırla on yıllarca zamandan bu yana devam eden Türkiye ile savunma alanındaki işbirliğimize devam etmek istiyoruz. Gerçekten de on yıllarca geçmiş süreden bu yana Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin iki eşit e, hukuka dayanan müttefiklik ilişkisi var mı? Yok. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Truman Yardımı e, imzalanıyor. Arkasından da imzalanmış olunan Truman Yardımı'yla birlikte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne on milyon dolarlık hurdaya atılmış olunan hurdaya atılmış olunan malzemelerle ilgili diyorlar ki biz bunları hurdaya ayırdık. Gelsin Türkiye Cumhuriyeti Devleti on milyon dolarda kredi açtık. Bu hurdaları kendisi kullanabilir diyorlar. Öyle ya da böyle. Soğuk Savaş döneminde bir ilişki içerisinde Amerika ile Türkiye arasında geldi. Johnson mektubunu kim yazdı? Kıbrıs'taki soydaşlarımız çoluğuyla çocuğuyla katledilip küvetlerin içerisine tıkılırken Nikos Samson darbeyle adayı bir Enosis planı gereği Yunanistan anakarasına bağlarken Amerika Birleşik Devletleri hem bin dokuz yüz altmış dörtte Johnson mektubuyla hem yetmiş dörtte icra ettiğimiz Barış Harekatı'nın sonrasında Türkiye'ye tavrı ne oldu?
Evet.
altmış dörtte dedi ki sakın böyle bir şey yapma, NATO olarak sana yardım etmem. yetmiş beşte de Kıbrıs Harekatı'nı yaptığımız için ambargo uyguladı. Ne değişti bunlarda?
Ne değişti?
Ne değişti?
Çektik sınırı gitti işte. Bu kadar basit ya. Allah Allah.
Ne değişti? Hiçbir şeyleri değişmedi.
<laughs> Allah Allah ya.
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Türkiye
Çektik sınırı gitti. Ne değişti?
Ya doğru söylüyorsun.
üsleri kapattı. Rahmetli Erbakan yetmiş beş yılında Aselsan'ın temelini attı. Güldüler. Ya sizin attığınız temelden ne olacak yani? Hiçbir şey öğretemezsiniz. Dünyanın en büyük yüz savunma sanayi şirketinin içinde kırk yedinci sırada. Bu Aselsan. Bir de özel sektörde olanlar var. Dolayısıyla bizi öldürmeyen bizi güçlendirir. Mezarından bırakın Biden'ı, mezarından Wilson gelse, çıksa hortlasa, prensiplerinin on ikinci maddesini daha da genişletse, Ermenistan devletini, Kürdistan'la ilgili taleplerini Türkiye'deki coğrafyaya daha da geniş bir şekilde yaysa, Wilson bin dokuz yüz onlu yıllarda yapamadığını iki bin yirmi yılında Türkiye'ye yedirebileceklerini mi zannediyorlar?
Evet.
Dedeleri kalkıp gelse mezardan, vallahi de billahi de bu millet arkasında durur, durdu.
Başaramazlar.
Yeter ki bu millete adam gibi liderlik yapın, doğruları söyleyin. Bu millete ne yapılması ne yapılmaması gerektiği konusunda şeffaf olun. Bunları yapıldığı zaman bu millet tekalüfü milliye kanunuyla kendisi ot kökü yedi ama Mehmetçiğine gönderdi.
Doğru.
Bunlar hamaset mi? Yaşamadık mı bunları?